Bugün beş ve beş Buz Kalesi oynuyoruz. Bakın, abone olmazsanız sizi bu silahla vururum. Abone olacaksınız, tamam mı? Hadi bakalım o zaman bir iki üç deyince başlıyoruz. bir iki üç başladık. Evet. Nasıl iş ya? Öldüm. Biz o zaman şöyle yapalım. Baş ya yine denemeyi açamamışım. Acaba kaçta açacağım? Biz öldürme ne? Elle öldürme ne ya? Onu noob'lar bile yapar. Silah efektleri yokmuş, değil değilmiş. Tamam. Taş lanetli, dondur, elektronik, Midas dokunuş, yanmak, şimdi hayalet, yırtmak, patlama, şimşek grevi, balonlar, ruh. Bizimki yine bu. Buz kapsülü. Ama şimşek grevi çok iyi. Ama ben bunu buz kapsülü ya da şimşek grevini seçerim. Seçtik. Tamamdır. Bakın arkadaşlar, göstereyim birisini öldürüp size şöyle. Ölmüyor. Gıcık oldum. Birisini aha, bakın böyle. Ama sanki diğeri daha iyi. Yok ya, diğeri daha iyi, diğeri daha iyi. Biz bunu seçelim. Öldüm. Bu karakterin kodunu vereyim size. Bu karakterin kodu arkadaşlar ilk önce buradan böyle arkadaşlar. Sonra buraya bir Miyanur yazıyorsunuz ve bu karakter çıkıyor arkadaşlar. Tabi bu örnek kızları, çünkü bu karakter kız. Hiç bilmiyordum kız olduğunu. Öldüm.
Erkek tavsiyesi veremiyorum çünkü hiç envanterimde erkek yok. Sadece kızlar. Değersi burada birini gördüm. Balıkesir bandırma. Ya. Bak. O öldürdü ki gel buraya. Ya öldüm. Benim amacım büyük ustaya geçmek. Çünkü büyük usta inanılmaz iyi bir şey. Yani. Ya gelmedi. Ne oluyor ya? Sen beni gıcık oldum şu kıza be. O canıma da değsin. Biçer döver yazıyor üstünde. Ya bu karakterin bir M M V'ye gireyim derim, tamam mı? Bu karakterin kodunu girdim, tamam mı? Herkes herkes diyor ki kodunu ver, kodunu ver, kodunu ver. Ya ne önemi var mesela? Ya ne önemi var bu karakterin ya? Roblox yedi Ağustos'ta mı? yedi Ağustos'ta açılıyor. İnşallah yalan haberlerden değildir. Çok ağlarım. Ya uzun bir süre beklettiler. Uzun bir süre bekleyince gerçek oluyor. Bence gerçek olur diye düşünüyorum. bir milyon Robux almak istiyorum Roblox için. Uy.
Var ya şu an kendimi çok kaptırdım. Sanki ben oyunun içindeymişim gibi. Bu karakterimi çok seviyorum. Burada kimse istemiyor çünkü hiç Türk yok. <laughs> Benim Türk olduğumu bile bilmiyorlar. İngilizmiş gibi davranıyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar bunlar var ya bunlar. Çok fena. Türkleri görünce banlıyorlar. Ben de İngilizmiş gibi davranıyorum. Bu oyunu çok sevdiğim için. Bay bay arkadaşlar.